Merhaba güzel kardeşim, ben Muammer Hoca. T Y T K P S S Türkçe konu anlatım videolarımızda sıradaki konumuz fiilde yapı. Fiil nedir? Öğrendik. Çekimli fiil nedir? Öğrendik. Şimdi de Ö S Y M'nin T Y T'de de K P S S'de de L G S'de de çokça sorduğu fiilde yapı konu anlatım videomuzda karşındayım. Bu videoda da arkadaşlar basit fiil nedir, türemiş fiil nedir, birleşik fiil nedir bunları göreceğiz. Ve Ö S Y M buralardan bize nasıl soru sorabilir? Böyle tek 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 göreceğiz. Devamında da bu videonun sonuna iki tane çok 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 güzel konu tarama testi ekleyeceğim. O testleri de çözeceksin ve fiilde yapı konusunda eksiğin, gediğin kalmayacak. Hadi bakalım fiilde yapı konu anlatım videomuz başlasın. Evet güzel kardeşim, fiilde yapı konu anlatım videomuza başlayalım. Ama videoya başlamadan önce senden küçük minnacık bir ricam olacak. Telefonunu bir kenara bırak, kalemini defterini bir kenara bırak, seni meşgul edebilecek, aklını karıştırabilecek şeyleri bir kenara bırak. Sadece videoya ve sadece bana odaklan. Not alma, bir şey yazma. İkinci kere dinlerken, ikinci, ikinci defa izlerken notunu alırsın, yazını yazarsın, tamam? Hadi gel başlayalım. Şimdi fiilde yapı dediğimizde güzel kardeşim, fiilde yapı kendi içinde üçe ayrılır. Bu nedir? bir. Basit fiildir. iki. Türemiş fiildir. üç. Birleşik fiildir. Ö S Y M'nin en çok sorduğu yerler burası. Basit fiil, türemiş fiil, birleşik fiil. Peki ben bunu nasıl ayırt ediyorum? Şöyle. Eğer bir fiil anlamı değişmediyse basit fiildir. Eğer anlamı değiştiyse türemiş fiildir. Eğer en az iki sözcükten meydana geliyorsa birleşik fiildir. Hocam tamam, buraya kadar okey ama örnekler üzerinden görsek görelim. Şimdi bana bir fiil verilmiş olsa ve fiilimde şu olsa, baktım. Kelimenin kökü ne? Bak. Fiil kök. Gelen ekim ne? T, T, tu, tü, zaman eki. Ve baktım, ben baktım derken şahıs eki. Dikkat, bakmak fiilinin anlamı değişmiş mi? Değişmemiş. Ek almış mı? Almış ama anlamı değişmiyor. Eğer anlam değişmediyse bu benim için basit fiildir. Dikkat! Bir önceki videoyu hatırla, çekimli fiil videomuzu. Çekimli fiil videomuzda buradaki t, t, tu, tü ve m ekinin şahıs eki, zaman eki yani fiil çekim ekleri olduğunu söylemiştik. Şimdi türemiş fiile bir örnek verelim. Mesela kelimenin kökü sevmek olsun. Sevmek fiiline bir ek gelsin, sevilmek olsun, sevildin olsun. Şöyle. Kelimenin kökü ne? Sev, fiil kök. Sevmekten sevilmek derken anlam değişti mi? Değişti. Yani bu benim için bir yapım ekidir. Sevildi derken buradaki dı, di, du, dü yine bir zaman eki.
Buradaki en sen mi sevildin derken de bu benim için şahıs eki. Dikkat! Il, il, ul, ül yapım ekiyle fiilin anlamı değişti mi? Değişti. O zaman bu benim için bir nedir? Türemiş fiildir. Dikkat! Devam edelim. Birleşik fiil. En az iki sözcükten meydana gelir diyoruz. Mesela ben desem ki seninle tanıştığıma memnun oldum desem. Memnun oldum. Kaç sözcük var? İki. Bir tane isimim var. Bir tane de olmak yardımcı fiilim var. E iki sözcükten meydana geldiyse de ben buna ne diyeceğim? Birleşik fiil diyeceğim. Şöyle yazacağım. Birleşik fiil. Buraya kadar anladık mı? Her şey tamam mı? Hocam birer örnek daha geçsek iyi olur mu? Olur. Hadi gel bakalım. Mesela gitmiş olsun kelimemizin örneğimiz gitmiş. Kelimenin köküne gitmek, fiil kök. Mış miş muş muş, duyulan geçmiş zaman, yani zaman eki. Kelimenin anlamı değişmiş mi? Değişmemiş. Eğer anlam değişmediyse bu benim için nedir? Basit fiil. Gitti. Mesela kelimenin kökü ne olsun? Güzel. Hocam güzel. Aa güzel. Güzel fiil değil ki. Dikkat. Bir tane ek gelsin. Laş, leş, lış, liş ve güzelleşti olsun. Güzel isim kök. Ve laş leş ekiyle isimden fiile döndü. Aynı zamanda bu benim için bir yapım eki oldu mu? Oldu. Şuradaki t, t, tu, tü de benim için zaman eki mi? Zaman eki. Dikkat! Benim buradaki fiilim artık nedir? Güzelleşti. Yani yapım eki almış bir fiil. Dolayısıyla bu benim için nedir? Bir birleşik değil, türemiş fiildir. Dikkat! Türemiş fiil. Peki hocam birleşik fiile yukarıdaki sözcük dedik ama bir de şöyle olur. Ya güzel kardeşim sen iki dakika geliver. Geliverdeki ı vermek tezlik birleşik fiilinin eki. Bu eki aldığı zaman diyor ki ben birleşik fiilim. Şöyle fiilim. Buraya kadar tamam mıyız? Tamamız. Basit fiil anlam değişmediyse basit fiil. Türemiş fiil anlam değiştiyse türemiş fiil. Birleşik fiil en az iki sözcükten veya bazı eklerden oluşan fiillerdir. Hadi gel şimdi şunları tek tek görelim. Hazır mısın? Başlıyoruz. Çevir hemen sayfayı. Evet, zurnamızın zortladığı kısım burası. Ö S Y M'nin T Y T'de de K P S S'de de en çok sorduğu kısımlardan biri burası. Dolayısıyla dikkat et. Şimdi ben sana dedim ya birleşik fiili en az iki sözcükten meydana gelir. Ama birleşik fiil de kendi içinde zaten üçe ayrılıyor. Bir, yardımcı fiille oluşan birleşik fiil. Bir, kurallı birleşik fiiller. Bir, anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. Bir, iki, üç. Şimdi Yardımcı fiille oluşan birleşik fiil için çok büyük bir şartımız var. Bu nedir? Bir tane isim olacak. İsimden sonra yardımcı fiil olmalı. Bu yardımcı fiil dediğimiz nedir biliyor musun? Etmek, olmak, kılmak, eylemektir. Eğer bir fiil isim artı etmek, isim artı olmak, isim artı kılmak, isim artı eylemek olarak oluşuyorsa bu benim için yardımcı fiille oluşan birleşik fiildir. Mesela seninle tanıştığıma memnun oldum dersin. Memnun oldum. Şöyle yazalım. Şimdi şuradaki olmak fiilini görüyor musun? Görüyorsun. Bu yukarıda var mı? Var. E, memnun kelimesi de bir isim mi? İsim. Hem isim var hem de olmak yardımcı fiili var. O zaman bu benim için yardımcı fiille oluşmuş birleşik fiildir. Okey. Devam ediyorum. Şimdi kurallı birleşik fiiller içinde iki sözcüğe ihtiyacımız yok. Peki hocam neye ihtiyacımız var? Bazı eklere ihtiyacımız var. Mesela ivermek, geliver, gidiver, yapıver, tezlik birleşik fiilidir. Başka abilmek, ebilmek ekimiz var. Yeterlilik birleşik fiili. Adurmak ekimiz var. Adurmak. Sürerlilik birleşik fiil. Sen yapadur, sen izleye dur. Veya yaklaşma ve Türkçedeki en saçma fiil. Ayazmak var. Ah neredeyse düşe yazdım. Neredeyse kapıya vura yazdım. Eğer bir fiil şu eklerden birini aldıysa bu da benim için kurallı birleşik fiildir. Mesela gelmek fiiline iver gelirse deriz ki geliver, kurallı birleşik fiil. Veya gelmek fiiline abilmek gelirse gelebildi. Al sana kurallı birleşik fiil. Veya gelmek fiiline adur gelirse sen gele dur deriz. Al sana kurallı birleşik fiil. Veya gelmek fiiline ayaz gelirse sen gele yaz deriz. Al sana kurallı birleşik fiil. Dikkat! Kurallı birleşik fiillerde dört tane ekimiz var. İvermek, abilmek, adurmak, ayazmak. Tamam. Birazdan bunları detaylandıracağım. Dolayısıyla acele etme. Geldik anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil daha kolay. Niye biliyor musun? Burada deyimler var. Deyimler. Eğer deyimler cümlede yüklem görevindeyse o senin için anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Mesela sana dersek ki son hareketiyle gözden düştü, gözden düştü. Dikkat, gözden düşmek bir deyim midir? Deyimdir. O zaman bu benim için anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Desem ki sınav yaklaştıkça etekleri zil çalıyordu. Etekleri zil çalmak. Hemen şöyle yazalım. Etekleri zil çalmak. Etekleri zil çalmak bir deyim miydi? Evet. Kalıplaşmış bir ifade mi? Evet. O zaman bu da benim için nedir? Anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Veya memleketin burnumda tütüyordu. Burnunda tütmek anlamca kaynaşmış bir deyim midir? Deyimdir. O zaman bu da benim için anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Şimdi birleşik fiilleri şöyle hızlıca bir geçirdik. Şimdi de hadi gel biraz detaylandıralım ki iyice kafaya otursun. Hadi gel bakalım.
Evet, birincisi yardımcı fiille oluşan birleşik fiil. Yardımcı fiille oluşan birleşik fiil için bize iki şey lazımdı. Bir, bir tane isim lazım. Aha da şuraya yazıyorum. İki, yardımcı fiil lazım. Ne gibi etmek, ne gibi eylemek, ne gibi olmak, ne gibi kılmak gibi. Eğer bir cümlenin sonunda isim artı etmek, isim artı eylemek, isim artı olmak, isim artı kılmak görürsen yardımcı fiille oluşan birleşik fiil diyebiliriz. Ne demek istiyoruz? Örneklere gel. Seninle tanıştığıma gerçekten memnun oldum dersek, memnun oldum. Memnun olmakta isim var mı? Var. Şöyle yazdım. Olmak yardımcı fiili var mı? Var. O zaman bu benim için yardımcı fiille oluşmuş birleşik fiildir. Devam. Buradaki bilgilileri yetkililere haber eyledi. Haber eyledi. Haber eyledi. Yani ulaştırdı. Evet, çok fazla kullanılmıyor. Evet, günlük dilde, İstanbul Türkçesinde veya günümüz Türkçesinde çok fazla duymazsın. Ama var mı? Var. Haber kelimesi bir isim midir? İsimdir. Ve eylemek yardımcı fiili var mıdır? Vardır. O zaman bu da benim için yardımcı fiille oluşmuş birleşik fiildir. Öyle bir baktı ki resmen nazar eyledi deriz. Nazar eyledi. Nazar eyledi. Bak aynı şey. Nazar bir isim midir? İsimdir. Eylemek bir yardımcı fiil midir? Yardımcı fiildir. O zaman bu da benim için nedir? Yardımcı fiille kurulmuş birleşik fiildir. Bak şimdi güzel kardeşim, sana birleşik fiillerle ses olaylarını, birleşik fiillerle yazım kurallarını birleştireceğim. Burası önemli nokta. Çünkü bu kısmı sen yazım kuralları sorularında görebilirsin. Bu kısmı birleşik fiil sorularında görebilirsin. Bu kısmı ses olayları sorularında görebilirsin. Üç farklı yerden bu noktadan soruyla karşılaşabilirsin. Dikkat. Şimdi dikkat, yardımcı fiille kurulan birleşik fiillerin oluşumunda ses olayları varsa, bu ünlü düşmesi olabilir, ünlü türemesi olabilir, ünsüz türemesi olabilir, ünsüz düşmesi olabilir, ünsüz ikizleşmesi olabilir. Olabilir de olabilir, fark etmez. Herhangi bir ses olayı varsa o birleşik fiiller bitişik yazılır. Şöyle yazayım, bitişik yazılır. Eğer ses olayı yoksa ayrı yazılır. Aha da şöyle yazıyorum. Tekrar ediyorum, birleşik fiillerin oluşumunda eğer herhangi bir ses olayı varsa bitişik, ses olayı yoksa ayrı. Ne demek istiyorum? Dikkat et. Mesela senin böyle yapacağını hissettim deriz. Hissetmek fiilini şöyle bir ayırt etsek. His artı et, şöyle ayırdım. Benim isim nedir burada? His, isim. Yardımcı fiilim nedir? Etmek, yardımcı fiil. Peki ben hissettim derken şuradaki S'lerden bir tanesi daha sonradan ortaya çıkmış mı? Çıkmış. Yani ünsüz ikizleşmesi. Ve arada bir ses olayı var mı? Var. O zaman hissettim sözcüğü ne olacak? Bitişik yazılacak. Çünkü bir ünsüz türemesi aha da burada var. Devam. Kaybolduk. Şöyle kelimeyi ekine köküne ben bir ayırsam. Kelimeyi ayırdığımda kayıp, Artı olmak olarak ortaya çıkar mı? Çıkar. Kayıp sözcüğü bir isim midir? İsimdir. O sözcüğü yardımcı fiil midir? Evet. Peki ben kayıp oldum derken bir, I eki ortadan kayboluyor mu? Kayboluyor. Harf düştü, ünlü düşmesi. Başka P sesi B'ye dönüp de yumuşama oluyor mu? Oluyor. İki tane ses olayı oluyor. Eğer iki tane ses olayı oluyorsa fark etmez, bir tane de olabilir. Ses olayı oluyorsa o sözcük nasıl yazılır? Kaybolduk, bitişik yazılır. Arz ettim sözcüğüne gelsek kelimenin kökü ne olur? Arz. Peki devam etsek etmek yardımcı fiil. Arz kelimesi bir isim. Etmek yardımcı fiil. Peki güzel kardeşim, arz ettim derken şöyle arada bir ünlü düşmesi, ünsüz türemesi, ünsüz ikizleşmesi, yumuşaması, sertleşmesi, herhangi bir ses olayı var mı? Yok. O zaman arz ettim sözcüğünü ben bitişik yazamam. Arada herhangi bir ses olayı olmadığı için arz ettim nasıl yazacağım? Ayrı yazacağım. Bu benim için çok önemli. Nazar eyledik. Nazar sözcüğü benim için bir isimdir. Şöyle altını çizdim. Eylemek sözcüğü de benim için nedir? Yardımcı fiildir. Peki arada herhangi bir ses olayı var mı? Ünlü düşmesi, ünsüz yumuşaması, sertleşmesi, bla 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 var mı? Yok. O zaman bu nasıl yazılacak? Aha da burada olduğu gibi nazar eyledik ayrı yazılacak. Aha da şöyle. Dolayısıyla ben birleşik fiillerde isim artı yardımcı fiille oluşan birleşik fiillerde oluşumundaki ses olayına bakıyorum. Ses olayı varsa bitişik yazıyorum. Ses olayı yoksa ayrı yazıyorum. Çok dikkat diyor. Ve hemen bir sonraki sayfaya geçiyorum. Şimdi birleşik fiillerin ikincisi kurallı birleşik fiile geldik. Kurallı birleşik fiilde de şöyle bir kuralımız var güzel kardeşim. Bir tane fiil olacak. Aha da şurada olduğu gibi fiilin köküne veya fiilin gövdesine ekler gelecek. Bu ekler diyecek ki bize ben kurallı birleşik fiil yapıyorum. Dört tane kurallı birleşik fiilimiz var. Bunlar nedir? Bir. Sürerlilik birleşik fiili. İki. Tezlik birleşik fiili. Üç. Yeterlik birleşik fiili. Dört. Yaklaşma birleşik fiili. Bu dördünün de kendine ait ekleri var. Mesela sürerlilik birleşik fiilinin eki e durmak, e kalmak, e gelmek. Sen gele dur, sen baka kal, sen gide dur deriz ya. Bunlar bizim için sürerlik birleşik fiilidir. Direkt ezberle geç. Zaten ÖSYM'nin belli başlı şeyleri vardır. E durmak, e kalmak, e gelmek. Sürerlik birleşik fiil. Hemen bir tane yazsak yeterli. Sen baka kaldı desek şöyle. Baka kaldı. Tamam. Akalmak gördük mü? Gördük. Al sana sürerlik birleşik fiil. İki. Tezlik birleşik fiil. Tezlik birleşik fiilimizin eki nedir? İ vermek, geliver, yapıver, soruver, izleyiver. Bu da bizim için direkt ne olacak güzel kardeşim? Tabii ki tezlik birleşik fiil. Hemen şöyle bir tane örnek yazsak yeterli, geliver. Bunlar çok önemli değil.
Mesela yaklaşma birleşik fiilimiz var. E yazmak, düşe yazdım, gele yazdım, baka yazdım gibi. Hani dedim ya Türkçenin en saçma fiillerinden birisi. Aha da o. Şöyle yazalım. Düşe yazdım yazalım. Geçsin, gitsin. Evet, rengi de değiştirmedik. Biraz garip bir renk oldu, olsun. Şimdi gelelim Ö S Y M'nin en çok sevdiği kısma. Yeterlik birleşik fiil. Yeterlik birleşik fiil bizim için çok önemli. Çünkü kurallı birleşik fiiller içinde sorulma ihtimali en yüksek olanı yeterlik birleşik fiili, çok dikkat et. Peki ekimiz nedir? Abilmek ve ebilmek ekimiz. Mesela ben yapabildim deriz. Yapabildim şöyle. Yapabildim. Buradaki abilmek benim için nedir? Yeterlik birleşik fiilidir. Ee, sen kazanabildin deriz. Burada oradaki abilmek nedir? Bizim için yeterlik birleşik fiilidir. Şimdi çok önemli. Bak çok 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 önemli bir nokta. Yeterlik birleşik fiilinin olumsuzunu Ö S Y M çok soruyor. Çünkü olumsuzu genelde karıştırılıyor. Yeterlilik birleşik fiilini yani abilmek ve ebilmenin olumsuzu A, E ekidir. Peki hocam ben bu A, E ekini nasıl anlarım? Bak dikkat et. Mesela gelemedim deriz. Gelemedim. Gelemedim sözcüğünü ekine kökünü ayırsam gelmek, E, olumsuz ek eki, D ve şahıs eki. Bak fiil kök. Bak olumsuz ek eki, kip eki, şahıs eki. Şuradaki A, E'yi görüyor musun? Gelemedim. Bu benim için yeterlilik birleşik fiilinin olumsuzudur. Çok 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 önemli. Yapamadım, gelemedim, söyleyemedim, izleyemedim. Bunlar hep bizim için yeterlilik birleşik fiilidir. Ama ben çıkıp desem ki gelmedim. Gelmedim. Bu benim için yeterlilik birleşik fiilinin olumsuzu olur mu? Olmaz. Neden? A, E var mı arada? Yok. Yapmadım. Olumsuzluk eki olan A, E var mı? Yok. Ama ben çıkıp da oraya yapamadım dersem, pardon yazamadık. Şöyle yazalım. Yapamadım dersem, dikkat, kelimenin kökü ne? Yapmak. Olumsuzluk ekim ne? Mame. Ama şu arada bir neyim var? A ekim var. O A ekim benim için yeterlilik birleşik fiilinin olumsuzu. Dikkat, kurallı birleşik fiillerde sürerlik ezberle, tezlik ezberle, yaklaşma ezberle zaten kolay. En önemlisi yeterlik birleşik fiili ve en önemlisi yeterlik birleşik fiilinin olumsuzu A E. Ben bu soruları çözemedim. Yeterlilik birleşik fiilinin olumsuzudur.
Bu videoyu tam iyi anlayamadım. Anlayamadım, anlayabildim. Yeterlilik birleşik fiilinin olumsuzudur. Sen sen ol. Yeterlilik birleşik fiiline dikkat. Yeterlilik birleşik fiilinin olumsuzuna dikkat et. Tamam. Hadi gel bakalım. Şimdi anlamca kaynaşmış birleşik fiile geçelim. Hadi. Evet, birleşik fiillerin üçüncüsü anlamca kaynaşmış birleşik fiil. İsim artı yardımcı fiilden oluşan birleşik fiil öğrendik. Kurallı birleşik fiil öğrendik. Şimdi anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Aslında anlamca kaynaşmış birleşik fiillerimizi şöyle ben parantez içinde deyimler diyebilirim. Eğer bir cümlenin yükleminde deyim varsa orası benim için anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Soruyu çözünce göze girdi. Göze girmek bir deyimdir. O zaman bu anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Ee, geldiğimi görünce etekleri zil çaldı. Etekleri zil çalmak kalıplaşmış bir deyimdir. O zaman bu benim için anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. En az iki sözcüğün isim ve fiil gerçek anlamlarından uzaklaşarak kazandığı yeni anlamlardan oluşan fiillerdir. En az iki sözcükten oluşuyor ve gerçek anlamlarından uzaklaşmaları lazım ve kalıplaşmış bir anlam kazanmaları lazım. Bu konuda asla burnundan kıl aldırmıyordu. Yüklem nedir? Sen şimdi yüklemi burada aldırmıyordu olarak düşünebilirsin. Hayır. Neden? Burnundan kıl aldırmamak burada yüklemdir, fiildir. Niye? Burası bir kalıplaşmış ifadedir, deyimdir. Ben bunu ayıramam. Burası deyimse, kalıplaşmış ifade ise bu benim için anlamca kaynaşmış birleşik fiildir güzel kardeşim. Dikkat, ayıramıyorum. Başarılı oyunuyla göze girdi. Sen şimdi yükleme girdi diyebilirsin ama deme. Neden? Göze girmek bir deyim midir? Deyimdir. Ve kalıplaşmıştır. Evet. Çünkü ben deyimleri, ben atasözlerini ayıramam. Bu benim için kalıplaştıysa ben buna deyim yazarım şöyle. Deyim yazdıktan sonra da derim ki anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Ben bunu bozamam, ayıramam maazallah. Bugün havalardan dolayı iyice hasta düştü derken hasta düşmek kalıplaşmış bir ifade midir? Evet. O zaman bu kalıplaşmış ifade ise deyimdir. Deyimse de ben buna ne diyeceğim? Anlamca kaynaşmış birleşik fiil diyeceğim. Bu kadar. Şimdi dikkat. Akşama doğru olay meydana geldi. Meydana gelmek bir deyim değildir. Evet. Ama meydan kelimesi bir isim mi? İsim. Gelmek kelimesi bir fiil mi? Fiil. Şimdi dikkat. Olay meydana geldi derken olay böyle yürüye tın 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 meydana geliyor mu? Gelmiyor. Aslında ben burada neyi kastediyorum? Olay gerçekleşti. Olay oluştu. Yani meydana gelmek sözcüğü gerçek anlamını kaybetmiş mi? Kaybetmiş. Meydana gelmek şeklinde kalıplaşmış mı? Kalıplaşmış. O zaman bu da benim için ne olur biliyor musun? Anlamca kaynaşmış birleşik fiil olur diyorum. Ve fiilde yapı konu anlatım videomuzun sonuna geliyorum.
Fiil nedir? Okey. Çekimli fiil nedir? Okey. Basit fiil nedir? Türemiş fiil nedir? Birleşik fiil nedir? Birleşik fiilleri de kendi içinde üçe ayırdık ve hepsini tamamladık mı? Tamamladık. Süper. Şimdi ikinci defa videoyu izliyorsun. Videoyu izledikten sonra ben bu videonun peşine iki tane soru çözüm videosu bırakıyorum. Konu tarama olarak on iki on iki sorudan oluşan ve yirmi dört soruluk iki tane soru çözüm videosu. O soruları tek tek çözüyorsun. O soruların çözümünü tek tek izliyorsun. Ve devamında bu videoda da notları alıyorsun. Eğer o sorularda anlamadığın bir yer varsa, takıldığın nokta olursa, bu videoda takıldığın nokta olursa hemen videoların yorum kısmına hocam ben şurayı anlayamadım, hocam ben beşinci soruda şu noktayı anlayamadım, hocam yedinci soru neydi tam çözemedim gibi yazıyorsun. Tamam mıdır? Tamamdır. O zaman şimdi bir sonraki dersimiz ne olacak biliyor musun? Ek fiil olacak. Ben ek fiil videosuna geçiyorum. Sen de bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza yorum yapmayı ve daha da önemlisi videolarımızı tavsiye etmeyi unutmuyorsun. Esen kal, sağlıcakla kal, Muammer Hoca ile kal.